Değerli milletvekilim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Üsküdar Belediye Başkanımız Hilmi Türkmen, Meclis Başkanımız Mustafa Sentop Üsküdar'a geldiğinden dolayı buraya gelemedi. Sizlere çok selamı var. Onun selamını iletiyorum sizlere. Ben de Üsküdar Belediye Başkanımıza burayı sizlere tahsis ettiği için sizlerin adına teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun, saygılar sunuyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.
Değerli meclis üyemize çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel